Merhaba, Mustafa Öztürk'ün çalışmalarından yola çıkarak hazırladığımız bu analize hoş geldiniz. Bugün, İslami gelenek içindeki kadın algısını şekillendiren ataerkil bakış açısının o karmaşık kökenlerine doğru bir yolculuğa çıkacağız. Bu, hem çok hassas hem de anlaşılması gerçekten kritik bir konu. Gelin bu önemli konunun katmanlarını hep birlikte aralayalım. İşe herhangi bir dini bağlama girmeden önce ataerkillik denen şeyin ne olduğunu anlatan bu güçlü ve seküler tanımla başlamak istiyorum. Fatmagül Berktay'ın bu sözleri aslında erkek egemen düşüncenin temelindeki o varsayımları çok net bir şekilde özetliyor. Bu çerçeveyi aklımızda tutmak, konunun İslami gelenekteki yansımalarını anlarken bize çok yardımcı olacak.
Analizimiz boyunca izleyeceğimiz yol haritası da işte bu şekilde olacak. Önce ataerkil düşüncenin genel bir fotoğrafını çekeceğiz. Sonra Kur'an'daki durum değer ayrımına, geleneğin etkisine ve tasavvufun şaşırtıcı rolüne bakacağız. En sonunda da tüm bu parçaları bir araya getirip büyük resmi görmeye çalışacağız. Evet, ilk bölüm. Burada bir sistem olarak ataerkilliğin temel kavramları neymiş? Önce onu bir tanımlayalım. Bu, sonraki adımları daha sağlam bir zemine oturtmamızı sağlayacak.
Ve işte burada karşımıza çok kilit bir kavram çıkıyor. Toplumsal cinsiyet. Kaynağın da belirttiği gibi bu bizim biyolojik olarak ne olduğumuzla ilgili değil. Tamamen toplumun ve kültürün bize kadınsan böylesin, erkeksen şöylesin diye atfettiği rollerle ilgili. Yani doğuştan gelen bir kader değil, sonradan öğrenilen, bize adeta giydirilen davranış kalıplarından bahsediyoruz.
Şimdi kaynağın en temel argümanına geliyoruz. Bu argümana göre Kur'an'ı doğru anlamak için evrensel değerleri metnin indiği dönemin tarihsel durumlarından ayırmak gerekiyor. Yani mesela adalet gibi zamansız bir ilke, değer iken, o ilkenin 7. yüzyıl Arabistan'ında nasıl uygulandığı durum oluyor. Aradaki bu farkı görmek çok ama çok önemli. Peki Kur'an'ın getirdiği yenilikler neye karşıydı? Önce o zemini anlamamız lazım. İşte o zeminin adı asabiyet. İslam öncesi Arap toplumunun sosyal dokusu tamamen buydu. Her şeyin erkek soyu ve erkek dayanışmasına dayalı olduğu bir sistem. Kadınların bu yapıda neredeyse hiçbir hukuki ya da ekonomik hakkı yoktu diyebiliriz.
Ve işte bu slide aradaki o devasa farkı harika bir şekilde gösteriyor. Bakın, İslam öncesi gelenekte kadınlar mirastan tamamen dışlanırken Kur'an geliyor ve onlara belirli zorunlu paylar veriyor. Kaynağın da vurguladığı gibi bu, 7. yüzyıl bağlamında kadın hakları adına atılmış devrim gibi bir adımdı. O günün durumuna yapılmış doğrudan bir müdahaleydi.
Az önce bahsettiğimiz o durum değer ayrımını anlamamıza yardımcı olacak bir başka araç da bu. Din ve şeriat ayrımı. Bu yoruma göre din, adalet gibi evrensel, asla değişmeyecek olan öz. Şeriatsa bu özün belirli bir tarihsel ve kültürel bağlamda büründüğü hukuki form. Yani biri işin ruhuysa diğeri o ruha giydirilmiş tarihsel bir elbise gibi.
Peki, Kur'an'ın getirdiği bu reformlara rağmen sonra ne oldu da kadının toplumdaki ikincil konumu yeniden bu kadar güçlü bir şekilde yerleşti? İşte şimdi analizin bu katmanına geçiyoruz. Geleneğin o ezici ağırlığına.
Bu çarpıcı alıntı, kökleri çok ama çok derinlerde olan gelenekselci bir bakış açısının günümüzdeki bir yansıması. Farkındaysanız burada sadece kadının dini uygulamaları değil, doğrudan zihinsel kapasitesi sorgulanıyor. Bu, geleneğin ne kadar güçlü ve kalıcı olabildiğinin acı bir kanıtı gibi.
Bu ise klasik dönemin en etkili alimlerinden biri olan Gazali'nin aktardığı, gerçekten de insanı sarstıkça sarsan bir söz. Bu alıntı, ataerkil görüşlerin tarihsel derinliğini ve en saygın kabul edilen kaynaklarda bile nasıl bu kadar net ifadelerle yer bulabildiğini gözler önüne seriyor.
Peki, bu yüksek perdeden yapılan tartışmalar halkın diline, gündelik hayata nasıl sızıyor? İşte böyle, atasözleriyle. Saçı uzun aklı kısa veya eksik etek gibi ifadeler o karmaşık teolojik tartışmaların aslında sokağa, eve yansımış en basit, en somut halleri ve nesiller boyu da aktarılıp durmuş.
Ama şimdi tam bu noktada kaynak bize çok önemli bir tezat sunuyor. Daha sonra ortaya çıkan o katı ve aşağılayıcı geleneklerin tam aksine peygamberin kendi kişisel hayatı bambaşka bir tablo çiziyor. Eşleriyle yarışan, onlara danışan, sevgi ve saygıya dayalı bir ilişki kuran bir peygamber portresi. Bu sonraki birçok yorumla açık bir çelişki içinde.
Geldik konunun belki de en ilginç ve en çelişkilerle dolu alanlarından birine. İslam mistisizmi, yani tasavvuf. Burada kadına yönelik birbirine taban tabana zıt iki farklı yaklaşımla karşılaşacağız. Tam bir madalyonun iki yüzü gibi.
Önce madalyonun o parlak yüzüne bakalım. Bacıyanı Rum, yani Anadolu bacıları. Bu kadınların bir araya gelerek ekonomik ve sosyal hayatta ne kadar önemli roller üstlenebildiğinin, toplumda ne kadar saygı gördüğünün muazzam bir örneği. Tasavvuf çatısı altında kadınların ne kadar güçlenebildiğini gösteriyor.
Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Felsefi düzeyde, tasavvuf düşüncesinde dişil olan her şeye karşı derin bir şüphe de yatıyor. Bakın bu tabloda ne kadar net, ruh ve akıl gibi yüce kavramlar erillikle, nefs yani insanın o aşağı çeken arzuları ve duygularıysa dişillikle eşleştirilmiş.
İşte bu felsefi şüphenin metaforlara nasıl yansıdığını Hasan el-Basri'nin bu sözünde çok net görüyoruz. İnsanı ayartan, yoldan çıkaran o maddi dünya, tehlikeli ve ölümcül bir kadın olarak resmediliyor. Bu, tasavvufun içindeki o dişil olana yönelik derin güvensizliği özetler gibi.
Ve son bölüme geldik. Şimdiye kadar incelediğimiz bütün bu farklı iplikleri bir araya getirelim ve ataerkil düşüncenin İslami gelenekteki kaynaklarına dair bütünlüklü bir resim çizmeye çalışalım.
Gördüğümüz gibi ataerkil normların tek bir kaynağı yok. Bu İslam öncesi Arap kabileciliğinden, komşu medeniyetlerin etkisinden, metinlerin belli şekilde yorumlanmasından ve kadını bir tehlike olarak kodlayan mistik felsefelerden beslenen çok katmanlı karmaşık bir yapı. Yani bu yekpare bir blok değil, birçok farklı iplikten dokunmuş bir kumaş adeta.
Ve tüm bu analizden sonra geriye kaynağında işaret ettiği o merkezi ve aslında hepimizi düşündürmesi gereken soru kalıyor. Bir toplum, inancın o evrensel ve zamansız özünü, ona zaman içinde giydirilmiş olan tarihsel ve kültürel elbiselerden nasıl ayıklayabilir? Bu, sadece geçmişi değil, bugünü ve geleceği de şekillendiren temel bir meydan okuma aslında.